Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, SDG YPG'dir. YPG, PKK'nın bir türevidir. PKK bugün silah bırakmaya başladı. Bu Türkiye açısından çok büyük bir gelişme dedi. Amerikan Kongresi'nin Suriye'deki SDG'ye karşı sempati duyduğuna işaret eden Barrack, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu grubun Suriye hükümetine dahil olması için yol açmak istediğini söyledi. Büyükelçi Barrack, bu Suriye'de özgür bir Kürdistan kurulacağına dair bir işaret değil. Ayrı bir SDG devleti ya da ayrı bir Alevi Yahudi devleti kurulacağı anlamına gelmiyor. Suriye var ve burada bir oluşum meydana geliyor. Suriye'nin kendi anayasası ve parlamentosu olacak ifadelerini kullandı. SDG'nin silahsızlandırılmasına ilişkin bir soruya cevap veren Barrack, SDG YPG'dir. YPG PKK'nın bir türevidir. PKK bugün silah bırakmaya başladı. Bu Türkiye açısından çok büyük bir gelişme açıklamasını yaptı. Barrack, Amerika'nın DEAŞ'la mücadele etmek için YPG ile ittifak kurduğunu belirterek, bu nedenle duygular çok yoğun çünkü onlar ortaklarımızdı. Ancak asıl soru şu, onlara ne borçluyuz? Onlara bir devlet içinde kendi bağımsız yönetimlerini kurma hakkını borçlu değiliz diye konuştu. Diğer sorulara da cevap veren Barrack, Türkiye'nin Ukrayna, Rusya ve Orta Doğu'da çok önemli rol oynadığına dikkat çekerek, Türkiye'nin tüm bu aktörlerle ve Amerika Birleşik Devletleri ile çok iyi ilişkileri olduğunu dile getirdi. Barrack, başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MİT Müsteşarı İbrahim Kalın ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan olmak üzere tüm devlet yetkililerinin çok kilit rol oynadıklarının altını çizdi. Amerika'nın Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımları hakkında da konuşan Barrack, Türkiye çok akıllı topluma sahip olduğu için kendi insansız hava araçlarını ve jetlerini üretmeye başladı. Türkiye'nin insansız hava araçları muhtemelen dünyanın en iyi insansız hava araçları. TB2'ler Ukrayna Savaşı'nda kullanılıyor değerlendirmesini yaptı.